Herkese merhaba arkadaşlar, ben Egemen. Her şey Egemen hoş geldiniz. Bugün sizlerle 7'den 8'e hazırlık seti olan Tonguç'un kitaplarını açacağız. Kutu açılımını yapacağız. İçinden neler çıkıyor onları size göstereceğim. Tavsiyeler vereceğim. Şimdi kutumuza bakarsak burada güzel bir şey yazmışlar. Hadi beni aç diye. Burada bir hikaye anlatmış. İsterseniz ilk önce onu okuyayım. Ağustos ya da sonra okurum arkadaşlar. Şu an kamera var. Hadi başlayalım. Hadi bismillah. Şu an çekeceğiz. Allah yıprandı. Kötü oldu. Öyle bir heyecanlıyım ki. Şöyle çıkartalım. Diğer kitap aldı. Evet arkadaşlar, kutumuzu bir kenara bırakalım. Evet, 7'den 8'e bu fen başkanlık Türkçe olması lazımdı galiba. Ve çoğunluğu yatay sorularda oluşuyor arkadaşlar. Çünkü LGS'de çoğu da yatay soruları çözüldüğü için, yani yapıldığı için. Buradan 7'den 8'e hazırlık programı var. Burada içinde birinci hafta, ikinci hafta. Burada ödevleri de vermiş hatta. Burada videoları falan. Ondan sonra yeni nesil matematik soru bankası var. Bunlar bütün ortaokulun tekrarı arkadaşlar. 5, 6, 7, bir de 8'e ön hazırlık. Ben şu an 8'e geçtim. Böyle çoğunluğu yatay sorular arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hepsi yatay diyebilirim. Ben bunu bayağı bir bekledim. Yani kırtasiyede daha gelmemiş. Neredeyse 2-3 gün bekledim. Sabırsızlıkla. Ve sonunda geldi. Arkasında TETS uygulaması var arkadaşlar. Soru çözümleri var. Uzman hocalarla yapılmış. Şuradaki yeri kazıyarak oradaki kodu bakıyorsunuz. Test uygulamasını yazıyorsunuz veya doğrukaynak.com'a yazıyorsunuz. Orada zaten kullanım kılavuzu var. Orada yazacak alt tarafında. Gördüğünüz gibi burada işlemini anlatıyor. İki yöntem var. Ya test ya da doğrukaynak.com diye. Önce size şunu okuyayım arkadaşlar. Ağustos böceği tüm yazı Brawl Stars oynayıp gezip eğlenip Instagram'a hikaye atarak geçiriyormuş. Karınca böceği ise her şeyi karınca yapıyormuş falan. Hatta ben size şunu özetleyeyim. Ondan sonra işçi karınca bütün şeyi Instagram ve oyun oynayarak geçmiş ve derslerini de ihmal etmiyor. Ondan sonra sınava gelmişler. Tabii ki Ağustos böceği yapamamış. Karınca da şatarı şutarı yapmış. Bizim Tonguç hocasının yaptığı şatarı şutarı.
Hep gördüğünüz gibi YouTube Kamp destekli. Şimdi bunu önerir misiniz dersiniz. Öneriyorum arkadaşlar. Baksanıza adamlar hep şey yapıyor. Bu ücretsiz zaten, bunları alabiliyorsunuz. Hem video yapıyor hem de adamlar bir sürü kitap çıkartıyor. Bayağı bir uğraşıyorlar yani. Adamlar şu an bayağı bir uğraşıyor. Biz öğrenciler için. Bu arada videoyu kapatmadan önce kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Çünkü olabildiğince video çekmeye çalışıyorum. Şu an 200 abonedeyiz. 200 abone özel videosu gelecektir. Onu unuttum sanmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hatta şöyle el sallayayım.